Sırada on altıncı soru var. M kare eksi n artı m eksi n kare eşittir on sekiz, m eksi n dokuz denklem sistemini sağlayan m ve n değerlerinin çarpımı kaçtır? Buraya baktığımızda m kare eksi n kare iki kare farkı gözümüze çarpıyor. Artı m eksi n eşittir on sekiz. Bakın artı m eksi n. Pekala m kare eksi n kareyi m eksi n çarpı m artı n şeklinde yazdıktan sonra m eksi n parantezini alırsak m eksi n parantezinde m artı n artı bir kalır değil mi burada? M eksi n parantezini aldığımızda. Peki m eksi n dokuz. O zaman burası iki olmalı. Yani m artı n bir olmalı. M artı n bir, m eksi n dokuz olursa taraf tarafa toplama işleminden iki m eşittir on, m eşittir beş. Toplamları bir olacaksa n de eksi dört olmalıdır. Çarpımları beş çarpı eksi dörtten eksi yirmi gelir arkadaşlar. Bu soru her yıl ara ara gelmekte. Ee, burada ikinci derece denklemin çözümünü yapmış olduk. Denklem sisteminin. Peki on yedinci sorumuz geometrik dizi ile ilgili. Buradaki püf noktalardan bir tanesi geometrik dizi tabii ki olması önemli ama bu geometrik dizinin genel terimi neydi? Değil mi? Onu bilmek. Yani geometrik dizinin genel terimi A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir'di. Bunu bilmek. Bütün terimleri pozitif ve tam sayı. İlk altı teriminin toplamının ilk üç teriminin toplamına oranı altmış beş. Yani şöyle düşünün. A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beş artı A altı bölü A bir artı A iki artı A üç, bu oran altmış beş. Yani dolayısıyla buradaki e, terimlerin hepsini A bir cinsinden yazarsan şunu kullanarak buradan çıkış noktası bulabilirsin. Mesela A iki dediğin şey aslında A bir çarpı R. A üç dediğin şey aslında A bir çarpı R kare. A dört dediğin şey A bir çarpı R küp. Her seferinde R katı. Böyle gittiğin zaman A bir artı A bir R, A bir R kare, A bir R küp, A bir R üzeri, A bir R üzeri beş bölü A bir artı A bir R artı A bir R kare eşittir altmış beş. Burada A bir parantezini alırsak yukarıyı, aşağıda da A bir parantezini alalım. A birleri sadeleştiririz ve böylece bir artı R artı R kare Artı R küp, R üzeri dört, R üzeri beş, R üzeri altı, R üzeri altı yok. Bölü bir artı R artı R kare oranı altmış beş olur. Şimdi geometrik dizideki bu toplamı nasıl elde ediyorduk? bir R, R kare, R küp, R üzeri dört, R üzeri beş diye gittiğimizde şu sondaki, hani ilk altı terim ya bu. altı terim var burada. Sondakinin bir fazlası R üzerinden yazılıyordu. R üzeri altı eksi bir bölü R eksi bir. Paydadakine bakın, burada iki var. R küp eksi bir bölü R eksi bir. Öyleyse R eksi birler gitti. R üzeri altı eksi bir bölü R küp eksi bir eşittir altmış beş. R üzeri altı R küpün karesi, yani R küp eksi bir çarpı R küp artı bir. Aman Allah'ım, R küp eksi bir buradan ne oldu? Şutlandı. Ve R küp artı bir eşittir altmış beş. R eşittir altmış, e, R küp eşittir altmış dört. R eşittir dört geldi. Yani geometrik dizinin ortak çarpanı dört bulduk. Şimdi gelelim öncüllere. Yani verilen bilgilere. A sayısının alacağı değerler diyor da A ne? İlk üç teriminin toplamı iki basamaklı A sayısıdır. He, yani A bir, A iki, A üçün toplamını A demiş. A bir, A iki, A üçün toplamını A demiş. Pekala A iki, A birin R katıydı. Yani dört A bir. A üç, A ikinin R katıydı. Yani dört A biri dört ile çarpın on altı A bir. A bir, dört A bir ve on altı A bir toplanırsa yirmi bir A bir yapar. A sayısıdır. E, A bir dediğim şey pozitif ve tam sayı olduğu için aslında A sayısı yirmi bir, kırk iki, altmış üç ve seksen dört olabilir. Rakamları toplamı da asal değildir diye bir bilgi vermişiz. O zaman iki artı bir üç olduğu için bunu alamayız. dört artı iki altı, altı artı üç dokuz, sekiz artı dört on iki, bunların hiçbiri asal değil. Rakamları toplamı. Dolayısıyla toplarsak kırk iki artı altmış üç artı seksen dörtten cevabımız yüz seksen dokuz gelir arkadaşlar. Amelilik yok mu? Var, kabul ediyorum ama sorulmayacak da bir soru değil. Geçiyoruz bunu. Geldik on sekizinci soruya. Fx eşittir x küp artı iki x kare eksi px eğrisinin x eşittir bir apsisli noktasındaki teğeti altı x artı n doğrusuna paralel olduğuna göre. Yani bu paralellik ne demek? Eğimleri aynı demek. E bunun eğimi altı değil mi zaten? O zaman buna paralelse eğim eşittir altıdır. Öyleyse x küp artı iki x kare eksi px'in bir noktasındaki türevi, yani f türev bir altıdır arkadaşlar. E, f türev bir altı ise üç x kare eksi artı dört x eksi p türevi oluyor bunun. F türev üst başa indi, bir başa eksilttik. bir koyduğumuzda f türev bir üç artı dört eksi p eşittir altı olmalı. Çünkü f türev bir altı ya, bir koydum altı eşitledim. yedi eksi p altı, p buradan ne gelir? bir gelir. P bir.
Yani şunu buldunuz. O zaman gx fonksiyonu parabolüne x eşittir eksi bir apsisli noktadan çizilen doğrunun denklemi. Şimdi p yerine biri koyuyorum. X artı x kare bölü sekiz eğrisine eksi bir apsisli noktadan teğet çekeceğiz. Önce türevini bulalım. Eğimini yani. G türevi x ne yapar arkadaşlar? X'in türevi bir artı x kare bölü sekizin türevi iki x bölü sekizden bir artı x bölü dört. Peki g türevi eksi bir ne yapar? X yerine eksi bir koyarsak bir eksi bir bölü dört, üç bölü dört. Bu eğim aynı zamanda. Teğetin eğimi. Teğetin eğimi. Peki üç bölü dört eğimine sahip olan bu teğet eksi bir noktasında hangi değeri alıyor? G eksi bir. Eksi bir artı bir bölü sekizden eksi yedi bölü sekizi alıyor. Olay bitmiştir. Ne biliyorsun? Eğim biliyorsun. Ne biliyorsun? Bir nokta biliyorsun. Eksi bir eksi yedi bölü sekiz. Ne duruyorsun? Helva yapsana. Hemen şuraya yazalım. Arkadaşlar eğim çarpı yani üç bölü dört çarpı x eksi x bir yani eksi eksi birden artı bir eşittir. Y eksi y bir yani y eksi eksi yedi bölü sekizden artı yedi bölü sekiz. üç x artı üç bölü dört eşittir y sekiz y artı yedi bölü sekiz. Sadeleştirip içler dışlar yaparsanız altı x artı altı eksi sekiz y artı yedi ya artı sekiz y artı yedi pardon artı sekiz y artı yedi. Ee, sekiz y'nin yanına alalım altı x'i. sekiz y eksi altı x yediyi buraya atalım. Eşittir eksi bir. Bu bizim bu noktadaki gx fonksiyonumuzun t doğrusunun denklemi. Evet. Birinci işlem ne? Eğimin aslında o noktadaki türev olduğunu, teğetin eğimi olduğunu, e, teğetin eğiminin türev olduğunu bileceğiz. İkincisi nokta lazım bana. O noktayı bulacağım. O noktayı da yerine koyması sağlaması lazım. O yüzden doğru üzerinde bir nokta aldım. Bu nokta e, şey, eğri üzerine bir nokta aldım. Neydi o? Eksi bire eksi yedi bölü sekiz noktası ve bu noktadan geçen eğimi üç bölü dört olan doğruyu çizdim. Şu çorbayı bilmek lazım yani. M teğet şimdi M teğet eşittir. Önce tanjant alfa x eksenine yapılan pozitif yönünü aç. O da M teğet, o da o noktadaki türev arkadaşlar. Evet. Sıradaki sorumuz on dokuzuncu sorumuz. bir, iki, üç, dokuz ve dört, yedi, sekiz elemandan oluşan A ve B kümeleri var. Bir küp kodlama oyununda küpün istenilen sayıda köşesine A ve B kümelerinden rastgele en az birer tane ve her köşeye yalnız bir tane gelecek şekilde rakamlar yerleştiriliyor. Yani A ve B köşelerini A B kümelerinden rastgele en az birer tane ve her köşeye yalnız bir tane gelecek. Burada bakıyorum yedi tane var ama bir, iki, üç, dokuz, dört, yedi, sekiz. Ee, burada sekiz köşe var ama yedi tane elemanımız var. Her köşeye birer tane e, ve yalnız bir tane gelecek şekilde rakamlar yerleştirilir. Eğer tüm köşelere rakam yazmak istenirse sadece bir rakam iki kez kullanılıyor. Hmm. Şimdi her köşeye ne dedim? En az bir tane A B kümelerinden rastgele en az bir tane ve her köşeye yalnız bir tane gelecek şekilde rakamlar yerleştiriyorsun. Eğer tüm köşelere rakam yazmak istiyorsan ne yapmak zorundasın? Bir rakamı iki kez kullanacaksın. Küpün kodu A'dan seçilen rakamlar A harfinin yanına, B'den seçilen harf, seçilenler B harfinin yanına yazılarak oluşturuluyor. Yani burada örneğin A bir iki dokuz B yedi kodu bu oyunda yazılabilen altı haneli kodlardan biridir. Oluşturulan kod on haneli, on haneli, oluşturduğu kod on haneli olan Ali'nin tüm köşelerde, evet, şunu yukarı alalım. Tüm köşelerde, köşelere yazdığı rakamlar toplamı asal olduğunu bildiğimize göre tekrarlanan rakamı A'dan seçmiş olma olasılığı. Şimdi şuraya tekrar bakalım. A kümesi bu. Tekrarlanan rakamı A'da seçecek. Tamam. on haneli oluşturduysa, yani burada kod on haneli ise normal nasıl olabilir bu? Baktığın zaman A harfi, B harfi iki hane zaten. Geriye sekiz tane rakam kalıyor. Yani şöyle düşünün. O zaman ne oluyor? sekiz tane köşe, sekiz tane, iki tane de harf ediyor on. Peki on haneli olduğunda Ali'nin tüm köşeleri doldurduğunu biliyoruz. Bak, tüm köşeleri yazdığı rakamlar toplamı asal olduğunu biliyorum. Tekrarlanan rakamı A'dan seçmiş olma olasılığı. Yani şurada hani dedik ya, bir rakamı iki kez kullanacak. Ne zaman? Eğer tüm köşelere rakam yazmak istiyorsa. O zaman bu hangi rakam? Şimdi bir, iki, üç, dokuz, dört, yedi, sekiz. Mesela şöyle diyebiliriz. Atıyorum. Bunlar hepsinin toplamı kaç şu an? Önce bunu bulalım. bir, iki daha üç, üç daha altı, altı, dokuz, on beş, dört daha on dokuz, yedi daha yirmi iki, sekiz daha otuz. otuz olduğunda bunun üstüne ne ilave edersek asal olur diye düşünmeliyiz. Yani bir mesela asal yapar. İşte üç yapmaz. dokuz, dokuz, otuz dokuz, otuz yedi asal yapar. Yani bir ve yedi asal yapıyor. Peki şöyle bir durum var. Bunlar bir kimde?
A'nın elemanı. yedi kimdi? B'nin elemanı. Başka bunu asal yapan var mı? otuzun üstüne bir tane daha yazdığımızda bir, üç, altı, on beş, on beş oradan otuz, otuz yedi asal, otuz, otuz dokuz, otuz üç, iki tane var. Peki şimdi şu ikisi asal da gelelim biz şuna bir bakalım. Sorduğu şeye. Ali'nin oluşturduğu kod on haneli olduğunu biliyoruz. O zaman bir tane fazla kullanacağız. Tüm köşelere yazdığı rakamlar toplamı asal olduğunu biliyorsun. A'dan seçmiş olma olasılığı. Yani bunu A'dan seçmiş olma olasılığı nedir? Şimdi şurada tekrar bir şey yapalım. Onu yazayım şuraya. bir, iki, üç, dokuz, dört, yedi, sekiz, bir, iki daha, üç, üç daha, altı, on beş. Burası ne yaptı? on bir, on dokuz, otuz dört yaptı pardon az önce. Şimdi otuz dörde bir eklersek otuz beş asal değil. otuz dörde iki eklersek otuz altı asal değil. üç eklersek otuz yedi asal. dokuz eklersek kırk üç asal. dört eklersek otuz sekiz asal değil. yedi eklersek kırk bir asal. sekiz eklersek kırk iki asal değil. Yani burada arkadaşlar toplamın asal olduğu üç durum var. Ama koşullu olasılık, bak koşulu koydu. Ne yaptı? Örneklem uzayı daralttı. üç duruma düştü. Bunların içinden neyi istiyor? O tekrarlanan rakamın A'dan seçmiş olma olasılığı. Yani A'dan seçebildiğinde asal olan kimler var? Az önce söylerken şöyle işaretlemedik. İşaretleyelim. Burada üçü seçtiğimde otuz yedi olmuştu. Asal olmuştu. dokuzu seçtiğimde kırk üç olmuştu. Asal olmuştu. Bunları A'dan seçmiştik. Yani asal olduğu durum içerisinde ikisi A'dan seçtiğimiz elemanlar. Yani iki bölü üç olasılıkla ne olur? Burada kodun köşelere yazıldığında tüm o rakamları topladığımızda asal gelir ve A'dan seçmiş oluruz. Cevabımız iki bölü üç olur arkadaşlar. Gelelim buna. Yüksekliği taban çevresinin yarısı olan ve düzgün altıgen piramit şeklinde üretilen bir ürünün birim maliyeti yanal alanı üzerinden metrekare başına on iki liradır. Şimdi yüksekliği taban çevresinin yarısı olan ve düzgün altıgen piramit diyoruz. Yani şöyle baktığımız zaman düzgün altıgen piramit taban altıgen olacak. Kenarları dikdörtgen bu şekilde. Şöyle bir piramitten bahsediyoruz. Evet. Bu piramidin çev- taban çevresinin yarısı yüksekliği kadar. Onun yüksekliği taban çevresinin yarısı kadar. Buralara A dersek altı A olur taban çevresi. Yükseklik ne yapıyor o zaman? Yarısı yüksekliğimiz üç A. Pekala bu, bu şekilde üretilen bir ürünün birim maliyeti, maliyeti yanal alanı üzerinden metrekare başına on iki lira. Bunun yanal alanı ne kadar? üç A kare. Bundan kaç tane var? altı tane var. Dolayısıyla on sekiz A kare. Yanal alan.
Peki bu yanal alana birim başı ne kadar toplam, yani bütün ürüne ne kadar harcıyoruz? Maliyet ne kadar? Yanal alandaki o metrekare başına bir metrekare on iki lira, on, on sekiz A kare metrekareye on çarpı on iki deriz. on sekiz kere on iki üç, yüz seksen otuz altıda iki yüz on altı metre A kare yapar. iki yüz on altı A kare liradır toplam maliyet. Peki hacmi üzerinden birim küp başına yirmi lira fiyatla satılıyormuş bu ürün. Hacmi ne kadar? Taban alanı çarpı yükseklik. A kare kök üç bölü dört çarpı üç A, değil mi? A, altı tane A kare kök üç bölü dört çarpı üç A. Evet, taban alanı çarpı yükseklik. Evet, bu olacak. Buradan ne geliyor? Sadeleştirirsek on sekiz, dokuz A küp, dokuz A küp kökü kök üç bölü iki. Bu da hacmi üzerinden yirmi lira fiyatla çarpı yirmi diyeceğiz. dokuz A küp çarpı dokuz A küp kök üç bölü iki çarpı yirmi. Sadeleştirirsek doksan kök üç A küp yapar. Yani bu da bunun hacmini, şey bundan kazandığımız para. Karımız nedir o zaman? doksan kök üç A küpten iki yüz on altı A kareyi çıkartıp eşittir bu kar. Satıştan maliyeti çıkardım. Bunun maksimum olmasını istiyorsam türev alırım. üçü başa indiririm. iki yüz yetmiş kök üç A kare eksi beş yüz on iki, dört yüz otuz iki A eşittir sıfır derim. Buradan A kare eşittir. Evet, dört yüz otuz iki A bölü iki yüz yetmiş kök üç A kare. A. iki yüz yetmiş kök üç var. Bunlar A'ların bir tanesi gider. dört yüz otuz ikiyi dokuza bölün. Ee, dört kere otuz altı, yetmiş iki, sekiz, kırk sekiz. iki yüz yetmişi dokuza bölün otuz. kırk sekiz bölü otuz kök üç yaptı. A dediğimiz şey kırk sekiz bölü otuz kök üç. Bunu da altıya bölün sekiz, altıya bölün beş ve kök üç ile çarparsanız sekiz kök üç bölü on beş bir taban ayrıtı olmak zorunda ki karımız maksimum olsun. Evet, bir dahaki sayfada görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.